Zeynep. Eğer dedikleri kadar akıllıysan beni dinlersin. Zeynep kızım, beni takip ettiğini biliyorum. Lakin
Lakin aması yok. İnkar etmeye kalkma. Ben tanıyorum o bilgisayarı. Vahid'in dostlarıyla iş tutuyorsun.
bildiğin gibi değil. Bilmediklerin de senin boyunu aşar.
Bilakis her şey bildiğim gibi. Sen de bildiğimiz gibisin Hoca Hazretleri. Fıtratın değişmemiş.
Destur! Haddini bil. Sen karşında kim olduğunu unuttun zar.
Unutmadım, iyi biliyorum. Cüneyd'in hakkı olan posta el koymaya çalıştığını unutmadım. O babamın okula verdiği dilekçe de senin işin. Mecliste de sen konuşmuşsun Cüneyd'den gizli. Ben seni de senin yaptıklarını da ilk kez bugün görmüyorum.
Elhak haklısın ve de akıllısın. Hele bir söyle ya. Ben bütün bunları neden etmişim? Senden dinleyeyim bir de.
Mevki için, post için, güç için.
Asla! Asla! Senin gözlerin öfkeden kör olmuş güzel kızım. Tamam mı? İstersen gel beraber beşer hafızamızı bir tazeleyelim. Ya benim hanımımı falakaya yatırdılar. Değneğini elime verdiler. Ben ona rağmen senin kucağındaki bebeğin sırrını açıkladım mı? Hele bir söyle ya. Açıkladın mı? Senin kız kardeşinle ananı bir tek fetvayla Zebani Vahid'in elinden kim kurtardı? Hele bir söyle. Tarumar olmuş Cüneyd'ini kim toparladı peki? Hele bir onu söyle. Ben bütün bunları ne için ettim? Bir post için mi yaptım?
Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun. O vakit onlar ne? Benim gördüklerim ne? O çocuk, o bilgisayar ne?
Zeynep kızım. Ne için biliyor musun? Aha bu damı ayakta, Cüneyd'i de hayata tutmak için ödediğim bedel. Onlar sadece Vahid'in dostları değil, aynı zamanda onun katilleri de. Zeynep kızım, hatırla. Bu adamlar bir tek gecede bir kamyon dolusu tarikat ehlini perişan etmediler mi? Vahid'e yapılanı geçtim. Vahid'in yaptıklarını ne çabuk unuttun. Zeynep kızım, ben bu terazinin dengesiyim. Ben onlarla Cüneyt arasındaki bendim bent. Eğer ben yıkılırsam herkes altında kalır. Lakin ben Vahid değilim. Yıkılmam biiznillah.
Madem dediğin gibi, Cüneyd'e de söyle o zaman, o da bilsin. Mürşit olan o değil mi? O karar versin. Neden saklıyorsun Cüneyd'den?
Zeynep kızım, Cüneyd'i en az benim kadar tanıyorsun öyle değil mi? Ben bunu ona söyler söylemez savaşalım diyecek. Başka bir şey demeyecek. Calut'un karşısına çıkan Davut gibi savaşalım diyecek. Toyluğu, cesareti hayatına, canına mal olacak. Sen benden bunu mu istiyorsun ya?
Benim Cüneyd'e itimatım tam. Konuşacağım onunla. Onun arkasından iş çevirmem ben.
Öyle mi?
Peki Zeynep Hanım anne, al bu hançeri, Cüneyd'i öldür. Niye biliyor musun? Zira sen onlardan daha merhametli davranırsın. Sen beni bir kez daha yakaladın. Hatırlarsan eğer. Sandığın içindeki bomba meselesinde. Neden olduğunu, niye olduğunu da anlamadın. Şimdi anladın mı? Neden olduğunu. Bir tek sebepten. Cüneyd'i hayatta tutmak için.
Beni atiyle mi korkutacaksın?
Hançer elinde. İstersen hem beni hem Cüneyd'i, hem de bu dergahı sırtından hançerle.
Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki, dönüşünüz ancak bana olacaktır. Ve ben yapmakta olduklarınızı size haber vereceğim buyuruyor Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ey faniler, bizi şirke davet eden en yakınımız dahi olsa batanlardan olmadık hamdolsun. Malum haliniz. Bugün burada merhum Vahit Güneş için bulunuyoruz. El Hak çok kişinin canını yaktı. Çok hakka girdi. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere ölülerinizi vefat ettikten sonra hayır ile yad ediniz sözüne nazarla merhum Vahit Güneş'e olan haklarınızı helal eder misiniz? Ey cemaati Müslimin! Vahit Güneş'e olan haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal olsun.
Helallik bu dünyadan ahirete geçerken dünyalık haklar için istenir. Onun zulmünü benden daha şiddetli yaşayanlar helal etmişken elbette ben de haklarımı helal ederim. Lakin dini İslam'a karşı yaptıkları için hüküm yalnızca Allah'ındır.
En büyük nasihat ölümdür. Bu haseple tekraren. Ey cemaat-i müslimin! Vahid güneşe olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah için namaza, Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyduk hazır olan imama. Allahu Ekber. Destur.
O çocuğu gördüm. Seninle konuşan çocuğu gördüm. Cüneyt de gördüm.
Ne oldu kızım? Bir şey mi yaptı? Bir şey mi söyledi Allah aşkına?
Ya yapacak sandım, öldürecek sandım. Çok korktum.
Korktun, korkmakta da haklısın güzel kızım. Bunların işi belli mi olur Allah'ın aşkına? Lakin sen hiç merak etme. Ben sizin yanınızdayken, ben o teraziyi tutuyorken ne sana ne de Cüneyd'e kimse zarar veremez. Kılınıza dokunamazlar Allah'ın izniyle.
Denge dedin. Terazinin bir kefesinde faniler, Cüneyd'in söyledikleri, gönlümüzden geçenler. Peki diğer kefesinde ne var?
Sen ne ima ediyorsun kızım ya?
Tamam, madem dengede tutuyorsun, söz söylemeyeceğim. Susacağım ama Cüneyd'e dokunmayacaklar. Şunu da bilmem gerekiyor. Bizim onlardan istediklerimize karşı onlar senden ne isteyecek?
Onlar istiyor kızım. Onlar her şeyi istiyor güzel kızım, hem de her şeyi. Lakin ben var ya, ben ucundan tuttuğum şeyi koparmadan bırakmam ha. Anladın? Bak okul meselesine ne oldu?
Okul meselesi demek.
He.
Okula gitmemizi istemiyorlar.
Ya kızım istemiyorlardı. Ne oldu? Açtık o konuyu.
Açtık. Sen taş koydun yoluna, ben biliyordum işte diyordum.
Kızım neticeye baksana Allah'ın aşkına. Bomboş tulumbaya ben kalkıp biraz su dökmesem şimdi gürül gürül akar mıydı Allah'ın aşkına ya? Ben bir şeyi tam çözeceğim. Siz başıma başka bir çorap örüyorsunuz ama ya. Sendir, anandır yani her seferinde yeni bir icat çıkartıyorsunuz. Önce okulda, okula tamam dedik, şimdi de başımıza çıkarttınız ki hanımlar çalışsınlar. Ya bu adamlar bunu kabul etmiyorlar zinhar. Asla kat'a kabul etmiyorlar.
Sen o yüzden demek.
Ya kızım ben de aynı şekilde düşünüyorum yani. Durup dururken şimdi hanımların çalışması neye çıktı şimdi bu yani başımıza?
Yahu hanımlar çalışmazsa kızlar yine okuyamayacak. Aynı kapıya çıkıyor.
Vallahi kızım ben sana durumu anlattım. Aha yardım edeceksen de buyur et.
Etmeyeceğim yardım. Kızlara yapamam bunu. Sen oyun oynayacaksan.
Destur. Destur hanım anne.
Haddini aşıyorsun ha. Ne oyunundan bahsediyorsun ya sen? Biraz sonra biz şuraya girecek miyiz kızım? Gireceğiz. Orada ne karar çıkarsa ben de o karara uyacağım ya. Bu kadar basit.
O kadar kolay. Kaybedersen bırakacaksın peşini.
Ya vallahi sizin sayenizde benim hayatımdaki hiçbir şey kolay değil. Hem de hiçbir şey kolay değil. Kaybettim mi? Savaşmaya devam edeceğim. Hem de sizin için ve size rağmen savaşmaya devam edeceğim. Aa bu çatı var ya bu çatı. Tepemize düşmesin diye ardınızı toplayacağım. Daha ne edeyim? Sen dua et. Bu şuradaki oylar benden yana çıksın. Güzel kızım. Tövbe estağfurullah. Allah'ım esabını.
Hoca Hazretleri. Neden böyle kalabalık? Faniler de mi izleyecek? Onların önünde mi konuşacağız?
Heh.
Sebep?
Birazdan anlarsın. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ve aleyna aleyküm selam.
Allah vicdanıyla akledenlerden eylesin. Fani hanımlarımızın hayırlı bir niyetle kalkıştıkları amel için buyurun istişareye.
Mürşit Hazretleri, müsaadenizle istişaremize şümüllü olması için bir eksiği de ben tamamlayayım.
Buyurun Hoca Hazretleri.
Madem ki hanımlarımızın hayrına istişarede bulunacağız, o vakit velileri olan kocaları yani erkeklerin de bu mecliste bulunması hayırlı olur kanaatindeyim.
Hoca Hazretleri işin şumuluyla ilgili basiret üzere düşünmüşler. Bu mevzu burada konuşulsun ve bitsin Allah'ın izniyle.
O vakit bu hususta hanımlarımıza yol gösteren Meryem Hanım bize ne söyler dinleyelim.
Allah kadınla erkeği eş yaratmıştır. Bu eşlik zamanına, iklimine göre rıza dairesinde çeşitli şekillerde zuhur etmiştir. Bugün geçim derdi bütün memleketin derdidir. Allah-u Teala rızkı kulların peşinden koşsun diye hayırlı bir nimet olarak var etmiştir. Yoksa bizi de melekleri gibi yemeğe, uykuya muhtaç olmadan yaratmaya kudreti yeterdi elbet. Biz ve gönüllü kadınlar Allah'ın izniyle kızlarımızı dünya hayatına hakkıyla hazır edebilmek, okusunlar diye hem de eşlerimize destek olabilmek niyetiyle emeğimizin ortaya çıkması taraftarıyız.
Meryem Hanım doğru söyler, güzel söyler. Lakin tam da meselenin burasında bir virgül düşmek icap ediyor. Allahu Teala rızkı helal bir nimet olarak yaratmıştır. Amenna. Lakin rızkın peşinden koşma meselesini de kulunun imtihanı kılmıştır. Alem-i Zişan Efendimiz benim ümmetimin fitnesi maldır buyurmuştur. Öyle değil mi? Ey faniler, eğer hatırlarsanız bu hadis-i şerifi bir vakitler bir daha anmıştık. Akrabam olan İdris Efendi'nin börekçi hadisesinde. Ne etti? Aldı helale haram karıştırdı. Allah'ın işine bakın ki gel zaman geç zaman hopladık zıpladık geldik aynı hendeğin önünde ha bir daha durduk. Ey faniler, ey cemaati müslimin. Müslüman dediğiniz aynı yerden iki defa sokulmaz. Allahu Teala Adem oğlunu rızkının peşinden koşsun diye yaratmadı. O Adem oğlunu ona kendisine, bizzat kendisine ibadet etsin diye yarattı. Şimdi siz kalkıp rızkınızın lehine Allah'ın rızasını yani rızayı lillah'ı terk ederseniz zaten sınavınızı kaybedersiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyordu? Kendine yetecek olanı asgari düzeyde kazanıp elini eteğini dünya işinden çeker, kendini ilme, irfana, ibadete verirdi. Biz de onun ümmetiyiz faniler olarak, öyle değil mi? Biz de bize yeteni asgari düzeyde kazandıktan sonra kendimizi ibadete vereceğiz. Böyle ha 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 rızka değil.
Hoca hazretleri haklıdır. Mal fitnedir. Lakin hanımların bu kalkışması elzem içindir. Kızlarımızın Meryem Hanım'ın da az evvel söylediği üzere dünya hayatına hakkıyla hazırlanmaları ahir zamanda bir mecburiyettir. Nasıl ki lokmaya erişemeyen takatsiz kalır, ibadetinden de geri kalır. Dünyanın bugün geldiği yerde ilimden beri duran sefil olur, muhtaç olur. Müslümanın izzetini yere düşürür. Dilenci olur hafazan Allah.
İlim, kaide, mal, mülk bunların hepsi birer vesiledir. Asıl olan helal dairesinde saadet üzere Allah'ın emrettiği nikah dairesinde bir aile hayatıdır. Ahir zaman ilim milim derken, yok açlık sınırı derken aile hayatına, eşlerin, evlatların huzuruna halel getirmiştir. Çalışacağım derken eşini, evladını ihmal etme gafletinde bulunanların nicesi önümüzdedir.
Müslüman yalnızca Allah'a teslim olandır hanım anne. Allah'tan gayrı her şart, her imtihan, Müslümanın şerefle bu yolda yürürken galebe çalacağı bir engeldir. Müslüman şartlara teslim olmaz. O şartları tahlil eder, değiştirir, çare bulur. Ahir zamanda okumak, çalışmak aile hayatını nasıl etkiler? Müslüman buna ne çare bulursa öyle etkiler. Öbür türlüsü Allah'ın bizi asr-ı saadette yaratmadı diye ona isyan etmek olur.
Mürşit Hazretleri el hak doğru söyledi. Lakin dünyayı düşünmek hüküm, ibadet ise bir ilkedir. İbadetten beri bırakan hüküm ise geçersizdir. İş bu haseple de kocalarının rızasını almaları kadınlar için bir ilke meselesidir.
Ya. Ya. Ya.
Ey fani hanımlar! Siz kocalarınızın rızasını aldınız mı?
İfadelerden anlaşıldığı üzere Lokman Efendi ve Meryem Hanım'ın oyu bellidir. Siz Hoca Hazretleri, siz Hasna Hanım annenin oyu bellidir. Benim oyum ise hanımların çalışması veyahut eşlerinin rızasıyla ilgili oyum fanilerin iradesiyle mühürlenmiştir. O hakkımı fanilerin vicdanına devrediyorum. Hem hanımların hem beylerin aklı, gönlü ne söylerse ben onlardan razıyım.
Efendiler, hanımlar, karar vermeden önce bir hususa açıklık getirmek isterim. Ben bir fani olarak bununla imtihan oldum daha önce biliyorsunuz. Mürşit Hazretleri bu konu önüne geldiği zaman hatırlarsınız. Suavi Bey'e kendisinden yıllarca nefret etmiş, kendisine yıllarca düşman olmuş bir insanın yanında çalışmama müsaade etmişti.
Meryem Hanım bu misal örnek teşkil edemez. Zira Mürşit Hazretleri onu size ve Suavi Bey'e özel olarak verdi. Öyle değil mi hatırlarsanız?
Rahmetli Mürşit Efendi, Müslümanın merhameti, iyiliği sınırlar ötesine erişsin, ruhları yumuşatsın diye düşünmüş olabilir mi Hoca Hazretleri? Müslümanın çalışması da ibadettir, değil mi? Güzel ahlakıyla, yaptığı işin temizliğiyle, vicdanıyla, örnek olmasıyla, başka Müslümanların kendisine karşı olduğu zaman ona yumuşaması için, kalpleri yumuşaması için vesile olmaz mı? Suavi Bey buna en iyi örnek değil mi?
Mürşit babam, Mürşid-i Kamilimiz. Onun ilmi siyasetine bizim aklımız ermez Meryem Hanım. Eğer ki Meryem Hanım'ın durumunun dışında başka bir husus olsaydı muhakkak ki bununla alakalı fikrini zaten kendisi beyan ederdi. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Allah'ıma şükürler olsun mürşidimiz de başımızda. Zat-ı haliniz buyurun. Böyle bir şey hatırlıyor musunuz siz? Meryem Hanım, bizim hanımlarımızın düşkün, yaşlı insanlara bakması çok sevaptır ha. Güzel bir şeydir. Rızık olarak da bereketlidir, bolluktur. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat erkek hastalara bakılırsa eğer, işte bu bizi dinen zorlar.
Hoca Hazretleri de çok iyi bilirler, hekime mahrem olmaz.
Doktor. Doktoru olmaz. Hele ki uzmanlık alanıysa kesinlikle mahrem sayılmaz.
Meryem Hanım'ın burada bahsettiği sağlığı yerinde ihtiyarlara hizmetçilik yapmak değil, bakıma muhtaç insanlara tıbbi dersler alarak, sertifika alarak yardım etme niyeti vardır. Bunun tababet ilminden bir farkı olduğunu iddia edebilir misiniz? Pek iyi tanıdığınız Suavi Bey'in bakımı mesela, hizmetçilik midir?
Erkek olacaksa eğer...
Hoca Hazretleri, tamam peki. Sadece kadınlar olsun o zaman. Siz bir ilmi neticeye varana kadar.
O vakit faniler sizlere devrettiğim oy hakkım üzere hanımlarımızın bakıma muhtaç hanımlara bakması hususunda buyurun kanaat bildirin.
Bir husus vardır.
Şura dışında kanaat bildirmek
Halife Ömer, mehir konusundaki kanaatini dile getirirken, cemaatten bir kadın ona cevap verirken, "Ya Ömer, Allah sizi acuzeyle de doğrultur dememiş midir Mürşit Hazretleri? Hı? Velev ki kadınlara bakacak olsunlar, o kadınların erkek akrabaları eve girip çıkanlar olmayacak mı?
Helal dairesi ne yana genişleyecek? Haram dediğimiz şeyin sınırı nedir?
Çok şükür ki hanımlarımız helalin haramın sınırını iyi bilirler.
Amenna. Bilirler. Bilirler de Meryem Hanım neden bakım için gittiği Suavi Bey'in oğlu Levent Alkanlı'nın nikahındadır?
He, Müyesser Hanım doğru diyor. Ceddine rahmet, Müyesser Hanım doğru diyor. Şimdi bu olup biten benim aile hayatıma, nikahıma mal olmuştur Mürşit Hazretleri.
O vakit mürşidimizin reyini devrettiği faniler, buyurun.
Hoca Hazretleri, müsaadenizle Meryem Hanım cevap hakkını kullansın.
Meryem Hanım. O vakit.
O vakit Meryem Hanım söz hakkını kullanana dek şuramız ertelenmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.